Aslında ülke ya da lokasyon fark etmeksizin tahsil edebilmesine imkan sağlayabiliyoruz. Duyan firmaların ödemeleri daha farklı seçeneklerle müşterilerinden de ödemeyi daha hızlı ve daha pratik ve daha güvenli bir yolla tahsil edilmesine aslında ihtiyaç duydu. Türkiye'de Türkiye pazarına ürün sunan ya da hizmet sunan bir aktararak nakit akışlarını daha hızlı bir şekilde yönetmesine imkan sağlamış oluyoruz.
Her yıl 2009'dan beri faaliyet gösteriyoruz ama öncelikle şunu açıklamak lazım. Ülkemiz bankanın kurucu ortaklarından birisi. 2009'dan beri Türkiye'ye yıllık yaklaşık 1 milyar euro ve üzeri yatırım yapıyoruz.
Son 2 yılda özellikle bu alanda ciddi bir derinleşmemiz var. Çünkü ilk slaytlarda bahsettiğim ihtiyacı doğru anlamaya çalışıyoruz.
Dijital dönüşüm platformu Akıllı KOBİ, TOBB himayesinde ve Mastercard'ın destekleriyle KOBİ'lerimizin dijital dönüşüm yolculuklarında tüm ihtiyaçlarını karşılamaya ve büyümeye devam ediyor. Robot yazılımlar, siber güvenlik çözümleri, akıllı tarım, e-ticaret çözümleri, dijital pazarlama, akıllı fabrika ve dijital bankacılık çözümlerinin bulunduğu kategorilerde.
Türkiye hem sanayi, ticaret ve tarım hem de girişimcilik ekosistemi açısından dünyanın en önde gelen ülkelerinden biridir. Aynı zamanda teknolojiye dayalı inovasyonun ve dijitalleşmenin öncü merkezlerinden biri olarak dikkat çekmektedir. KOBİ'lerimiz dijitalleşme sayesinde ulusal ve uluslararası pazarlarda rekabet avantajlarını artırma fırsatına sahipler. Zira dijitalleşmenin sunduğu fırsatlar sayesinde üretimde verimlilik artabilir, maliyetler düşebilir, müşteri memnuniyeti en üst düzeye taşınabilir. İşte bu yüzden ülkemizin çeşitli illerinde düzenlediğimiz dijital dönüşüm konferanslarının 9.sunda bugün de Ankara'da düzenliyoruz. Değerli misafirler, dijitalleşme artık bir seçenek değil, bir zorunluluk haline gelmiştir. Yapılan araştırmalara göre dijital dönüşüm süreçlerini başarılı bir şekilde uygulayan işletmelerin gelirleri %30'a varan oranlarda artırabildiğini de görüyoruz. Küresel veriler KOBİ'lerin, dijitalleşen KOBİ'lerin uluslararası pazarlara girme olasılığında %70 oranında arttığını da görüyoruz. Bu rakamlar dijitalleşmenin işletmelerimiz için bir lüks değil, bir ihtiyaç olduğunu ortaya koymaktadır. Türkiye Odalar ve Borsa Birliği olarak bizler Türk iş dünyasının dijital dönüşüm yolculuğunda desteklemek için kararlıyız. Bunun için ilk kendimizden, kurumsal yapımızdan başladık.
Türkiye Odalar ve Borsa Birliği ve odalar, borsalar üyelerimize sunduğumuz hizmetleri dijitalleştirdik. Elektronik belge hizmetlerinden çevrim içi üyelik işlemlerine kadar birçok dijital çözümü işletmelerimizin hizmetine sunuyoruz. Artık üyelerimizin ihtiyaç duyduğu bir belgeyi almak için üye olduğu odaya gelmesine gerek kalmadı. Üyelerimizin evlerinden, iş yerlerinden ihtiyaç duydukları anda belgelerini alabilir hale geldiler. Hatta gece 12'de evden bile alabiliyorlar. Yine Ticaret Sicil Gazetemizde bir dijital dönüşüm çalışması başlattık. Geçmişte 10 güne kadar yayımlanan bir ilanı daha önce 2 güne indirmiştik. Son yaptığımız çalışmayla beraber bu süre 2 saate indi. Kurumsal yapımızda bu çalışmaları gerçekleştirdikten sonra sıra üyelerimizin dijital dönüşüm süreçlerine rehberlik yapmaya geldi. Bu noktada Akıllı KOBİ platformumuzu hayata geçirdik. Platformumuzdan 800'den fazla teknoloji tedarikçisini KOBİ'lerimizin bir araya getiriyor, 2000'den fazla dijital çözüme erişim imkanı sunulmaktadır. Bu platform işletmelerimizin dijitalleşme ihtiyaçlarını karşılama ve doğal global pazarlarda daha güçlü bir yer edinmeleri için köprü görevi yürütmektedir. Akıllı KOBİ ile birlikte oda borsalarımızda pilot olarak dijital dönüşüm ve inovasyon uzmanları yetiştirdik. 366 oda ve borsamızdaki dijital dönüşüm ve inovasyon uzmanları eğitimine devam edeceğiz. Türkiye Odalar ve Borsa Birliği'nin yanı sıra üniversitemiz TOBETÜ, düşünce kuruluşumuz TEPAV, dijital dönüşüm alanında öncü çalışmalara imza atmaktadırlar. TOBETÜ, Türkiye'nin ilk yapay zeka mühendisliği bölümünü açarak nitelikli insan kaynağı yetiştirme konusunda liderlik yapmaktadır. Bunların sonucu olarak Türkiye'nin ilk, dünyada da 15. kuantum bilgisayarını TOBETÜ'de yaptık. Bununla da gurur duyuyoruz. Yine bir ilki daha yaptık. Türkiye'nin ilk doğuştan elektrikli mobilite otomobilini TOGG'u geliştirerek elektrikli otomotiv sektöründe Türkiye'yi küresel rekabete hazırladık.
Bunlar teknoloji ve inovasyon alanında yaptığımız çalışmalardan sadece birkaçı. Değerli katılımcılar, dijitalleşmenin önemini daha iyi anlamak için yapay zeka, nesnelerin interneti ve veri analitiği gibi teknoloji işletmeler üzerindeki etkilerine bakmamız gerekiyor. Ya örneğin yapay zeka destekli sistemler sayesinde üretim hatalarını %90 oranında azaltmak artık mümkün hale gelmiştir. Benzer şekilde e-ticaret platformları sayesinde KOBİ'lerimizin satışları %40 oranında artabilir hale geldi. Türkiye'nin teknoloji altyapısı ve girişimcilik ekosistemi bu dönüşüm için eşsiz bir potansiyele sahiptir. Dijital dönüşüm, Türkiye'nin ekonomik geleceğini şekillendirecek en önemli başlıklardan birisidir.
Geliştirilen Neopos ürünler, Neopos Plus ürünler ile.
Rifat Başkanımızın vizyonu ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin hedefleri doğrultusunda Türkiye'de dijital dönüşüm ekosistemini oluşturmak amacıyla yola çıktığımız Akıllı KOBİ platformunda bugün 3 yılda 300 bin üzerinde KOBİ'ye erişmiş bulunmaktayız. Ayrıca bu 9 etkinlikte de 60 KOBİ'ye 1 milyonun üzerinde de dijital dönüşüm hizmetleri ve paketleri de sağlamış olduk. Akıllı KOBİ aslında çok basit bir şekilde ifade etmek gerekirse Türkiye'de teknoloji, dijital dönüşüme yönelik ürün hizmetleri olan teknoloji tedarikçilerimiz ile bu ürün ve hizmetlerden faydalanmak isteyen KOBİ'lerimizi tek çatı altında bir araya getirdiğimiz bir platformdur. Bu vesileyle teknoloji tedarikçilerimizi Akıllı KOBİ'de ürün ve hizmetlerini sergilemeye, KOBİ'lerimize de Akıllı KOBİ'deki faydalardan bu vesileyle faydalanmaya davet ediyoruz.
Ardından hemen kendisini de davet edelim yavaş yavaş. Ve ardından Sayın Damla Çıldır gelecek hemen Ankara Sanayi Odası'ndan. Yine Sayın TOBB Başkanı'nın elinden katılım sertifikasını alacaklar. Buyurunuz lütfen.